Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu arkadaşlar, hadis-i şerifi iyi dinleyin. Eğer insanlar yalnız başına yolculuk yapmakta ne kadar sakıncalar olduğunu bilselerdi diyor, benim kadar bilselerdi hiçbir binek sahibi yolcu gece yolculuğuna yalnız çıkmazdı. Buhari. Tek başına yatanın arkadaşlar dostu şeytandır. Tek başına yola çıkanın dostu şeytandır arkadaşım. Bak cihada bile çıksan tek çıkma. Niye biz cemaat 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 diyoruz arkadaşım? Tek kalanın yanındaki kişi, tek kişi şeytandır. Geceleyin tek yatma, geceleyin tek kalma. Musallat olur. İni var, cini var, ifriti var, belası var, musibeti var. Ben tek kalan birkaç film öyle sıyırmış artık contayı. Yok diyor işte tekim, bekarım, neyse anam yok, babam yok. Ama belli bir şeyden sonra arkadaşlar hani uzun bir müddet böyle olduktan sonra contayı yakmaya başlarsın. Dikkat edin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Yatağına vardığın zaman abdest al. Buhari.